Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
Aile Destekleri Sigortası nedir acaba?
Aile Destekleri Sigortası, sosyal güvenlik sisteminin dokuz sigorta dalından biridir. Yürürlüğe girmesiyle kişi doğumundan ölümüne kadar sosyal devletin güvencesine kavuşacaktır.
Aile Destekleri Sigortası kimleri kapsamaktadır?
Aile Destekleri Sigortası, asgari ücretin altında geliri olan veya hiç geliri olmayan bütün aileleri kapsıyor. Dolayısıyla Aile Destekleri Sigortası sosyal güvenlik anlamında bütün ailelerin güvencesi olacak.
Aile Destekleri Sigortası yoksul ailelere sadece asgari ücret tutarında mı destek verecek?
Hayır hayır. Ailede engelli, bakıma muhtaç yaşlı veya eğitimde olan çocuk varsa bu aileye daha yüksek bir aylık bağlanacak.
Devlet kamuya eleman alırken aile destekleri sigortasından yararlanan ailelere pozitif ayrımcılık yapacak mı?
Elbette ki yapacak. Devlet aile destekleri sigortasından yararlanan ailelerden eleman alacak. Bu ailelere öncelik tanınacak. Temel hedefimiz her ailede asgari bir sigortalının olmasıdır.
Peki aile destekleri sigortasını hangi kurum uygulayacak?
Aile Destekleri Sigortasını yeni kurulacak olan Aile Destekleri Sigortası Kurumu uygulayacak.
Ailenin mali durumunu ve sosyal statüsünü kim belirleyecek?
Aile Destekleri Sigortası Kurumu'na bağlı sosyologlar ve sosyal hizmet uzmanları belirleyecek.
Aile destekleri sigortası çıktığında engelli, evde bakım ve yaşlılık maaşı alanların aylıkları kesilecek mi?
Hayır hayır. Bırakın kesilmeyi, tam aksine kadının banka hesabına yatacak aylık artacak.
Peki aile destekleri sigortası kapsamındaki ailelerin çocuklarının eğitim harcamaları karşılanacak mı?
Elbette ki karşılanacak. Çocuğun bütün eğitim harcamaları karşılanacak.